Evet, herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, kanalımız büyüdüğüne göre artık biz de yavaştan dizi eleştirmenliğine başlayabiliriz. Neden? Çünkü bunu herkes yapıyor. Ee, kolay bir şey. Bir kitap yazmak, bir de dizi eleştirmenliği, film eleştirmenliği yapmak bizim ülkemizde, belki de dünyada en kolay işlerden birisi. O yüzden vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Bugün Netflix'in Queen's Gambit isimli bir dizisinden bahsedeceğim. Daha doğrusu diziden değil de o dizinin içerisindeki bir tane ilaçtan bahsedeceğim. Yine e, ilaçlara gelmiş bulunduk. E, tam da dizi incelemesi gibi olmadı ama olsun, yakında slime challenge'lara başlarım. Sonuçta büyük bir kanal olduk. Ya da halkın büyük çoğunluğunun istediği gibi yüz liralık ilaç, bir liralık ilaç şeyi yapabiliriz. Bakalım, duruma göre değişir. Bugün bahsedeceğimiz, inceleyeceğimiz ilaç e, bu dizide, diziyi izleyenlerin hatırlayacağı üzerine yeşil bir e, ilacımız. Bu ilacın ne olduğundan bahsedeceğiz. Bundan sonra e, hafif spoiler olacak ama hani diziyi mahvedecek tarzda değil, bir veya iki bölümlük e, çok da önemli olmayan şeylerden bahsedeceğim. Eğer çok çok rahatsız oluyorsunuz, bu tarafta yazan dakikaya giderek e, bu taraflara atlayabilirsiniz. Ama hocam ben size güveniyorum diyorsanız da sıkıntı yok. Bence çok çok fazla diziyi mahvetmeyecek şeyler olacak bunlar. Şöyle bir kenara çekilelim ve başlayalım. Dizimiz Queen's Gambit. Elizabeth Harmon isimli bir e, kardeşimizin satranç hayatından bahsediyor dizi. Kızımızı ilk başta yetimhanede görüyoruz ve bu yetimhanede zaten bu satrancı da öğrenmeye başlıyor. Bu yetimhanenin de şöyle bir olayı var. Orada çalışanlar orada kalan çocuklara bir hap veriyor. E, bu hapta e, uyuşturucu, sakinleştirici bir hap. E, işte bunu veriyorlar ki çocuklar yaramazlık yapmasın, herhangi bir sorun çıkarmasın, uslu uslu dursunlar diye. Çocuklara bunun vitamin hapı olduklarını söylüyorlar ama tabii ki de öyle değil. Çocukların uyuşması için verilen haplar bunlar. Ve tabii bir süre sonra bu haplara yasak geliyor. Ama e, o yasak olsa dahi bizim bağımlı Cash Elizabeth Harmon e, bu yasağa uymakta zorlanıyor gibi gözüküyor. Çünkü şöyle bir şey var. Geceleri yatağa yattığı zaman e, tavana bakarak satranç oynayabilmesi için bu haplara ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Daha sonra tabii bizim kızımız evlatlık alınıyor. Evlatlık alındıktan sonra uzun bir süre bu ilaca ulaşamıyor. Ta ki annesinin de e, reçeteli bir şekilde bu ilacı almaya başladığını görene kadar. Ondan sonra tekrar o ilacı kullanmaya başlıyor. İşte tam bu aşamada bu ilacın isminin ne olduğunu biz öğreniyoruz. Xanzolam diye yazılıyor, muhtemelen Xanzolam diye okunuyordur. E, Xanzolam isimli bir ilaç. Ondan sonra da e, çok da ilaca bağlanmayacak bir şekilde Elizabeth Harmon'un maceraları devam ediyor. Bundan sonrası artık spoilersız olacak. Rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu ilaç aslında gerçekte olmayan, yani uydurulmuş bir ilaç. O yüzden internette aramaya çalışmayın. Tabii uyduruk olması onun bizim yorumlamayacağımız anlamına gelmiyor. Ee, bir kere hem yaptığı işlerden hem de sonunun zolam ile bitmesinden biz hangi tür ilaç olduğunu anlayabiliyoruz. Bizim bu Xanzolam isimli ilacımız aha da şurada gördüğünüz benzodiazepinler e, isimli ilaçlardan esinlenmiş e, sakinleştirici, uyuşturucu ilaçlar bunlar. Hatta bu ilaçlardan klordiazepoksit diye bir ilaç var. Bu Librium adı altında bin dokuz yüz altmışlarda e, uzun süre satılmış ki bunun da zaten rengi aynı o Filmdeki ilacın rengiyle aynı, muhtemelen bundan esinlenerek yapmışlar bu ilacı. Tabi burada şöyle düşünmeyin. Aha işte satranç ilacını bulduk, artık bunu aldıktan sonra Magnus Carlsen'i yenebilirim diye düşünmeyin. Böyle bir şey kesinlikle yok. Hatta bu ilacı şu şekilde almaya çalışırsanız muhtemelen ölürsünüz. Böyle bir şey imkansız yani. Kusura bakmayın yine spoiler verdim ama e, bu sahne geldiğinde ben dedim herhalde kız öldü, burada dizi bitecek. Bu şekilde düşünmüştüm. Ki kaldı ki e, bu çok aşırı bağımlılık yapıcı bir şey. Bu ilacı uzun süre kullandıktan sonra birdenbire kesmenin e, dizide olacağı gibi sadece mutsuzluk yapmayacağını biliyoruz. Çok ciddi çekilme sendromları yaşayabilirsiniz. Yani öyle mucize ilaçlar yok. Haberiniz olsun. E, ilaçları biraz ciddiye almak gerekiyor. Bu sadece bir dizi, bir roman olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi bu benzodiazepin dediğimiz ilaçlar da şu şekilde etki ediyor. Bunlar hipnosedatif ilaçlar, yani hipnoz ve sedasyon yapan. Hipnoz dediğim şey uyutucu anlamına geliyor. Aslında e, sedasyon, sedatif de sakinleştirici, sinir stresi alıcı anlamına geliyor. E, çocuklar da bu yüzden veriyorlar zaten dizide bu ilacı. Bunlar etkisini kısaca e, GABA reseptörlerinin e, aktivitesini artırarak gösteriyor. Kısaca bir bahsedeyim. GABA reseptörleri içeriye klor alımını artırıyordu. Hatırlarsanız aksiyon potansiyeli nasıl oluyordu? İçeride e, pozitif yüklerin artması, artıların artması gerekiyordu. Klor ise eksiydi. İçeride eksiler arttığı için hiperpolarizasyon oluyor. Hiperpolarizasyon olduğu için de bizim beynimizdeki sinir hücrelerinin uyarılması daha da zorlaşıyor. Uyarılamaz hale geliyor. O yüzden sakinleşiyoruz. Sinir stres kalmıyor ve uyuyoruz. Yani kendini kapatma moduna alıyor. Bu ilaçların mantığı bu şekilde. Hemen şuralardan videolar çıkmıştır zaten. İşte o aksiyon potansiyeli ve e, GABA reseptörleri anlattığım videolara bakabilirsiniz isterseniz. Ve bu ilaçlar e, öyle kolay kolay bulunabilen ilaçlar değil. Bağımlılık yapıcı etkisi olduğu için yeşil reçeteyle satılan ilaçlar. Ee, inşallah bir ara size bu reçetelerin farklarını da anlatırım. Yeşil reçete, kırmızı reçete vesaire ne demektir? Onlardan da bahsederiz. Ve son olarak şöyle bir şey de var. Bu ilaçlar e, çocuklara öyle kolay kolay verilen ilaçlar değiller. Çok ciddi yan etkileri olabilir, bağımlılık yapabilir ve kötüye kullanma potansiyelleri çok çok yüksek ilaçlar. Yani bunların bu dizideki gibi şu anda kullanılması söz konusu olamaz. Ama burada e, şuna dikkat çekmek istemiş romanın yazarı. Bu gerçekten bin dokuz yüz ellili yıllarda e, bu şekilde ilaçlar yetimhanelerde çocuklara verilmiş. Bunların bu şekilde kullanıldığı biliniyor. Buna dikkat çekmeye çalışmış yani. Ama tabii şu anda bu diziyi izleyenlerin merakını da büyük ihtimal celbetmiştir. Umarım e, sizler için aydınlatıcı bir video olmuştur. Yani sonuç olarak bu ilaçlar bu romana, diziye renk olsun diye, biraz daha güzelleştirsin diye eklenmiş şeyler. Hiçbir zaman e, böyle mucizevi bir ilaç, zihin açıcı, işte zekayı geliştirici, gördüğün her şeyi mükemmel anlayabileceğin şekilde ilaçlar olmayacak. Eğer böyle vaatleri olan bir e, ilacımsı bir şey varsa, size bir, birileri bir şey satmak istiyorsa büyük ihtimal o yalandır ve o kişiler e, sizin cebinizdeki paraya Sağlığınız pahasına göz diken insanlardır. Bunlara prim vermemek gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Evet, umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Bu şekilde videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı gözden geçirebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda incelememi istediğiniz dizi, film vesaire olursa, daha doğrusu oradaki ilaçları veya sağlık bilgilerini incelememi isterseniz yorumlarda da bana bildirebilirsiniz. Bu şekilde videolar yapmayı planlıyorum. O zaman bu videoda bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anda yeni bir kapanış şeyi deniyorum. E, o yüzden ne taraftan abone olacağınızı, ne taraftan serinin diğer videolarına bakacağınızı bilmiyorum. Ama şuralardan bir yerlerden onları yapabilirsiniz. Çünkü fark ettim ki o son kısımlar çok fazla izlenmiyor. En azından böyle boş boş konuşarak size izletebilirim diye düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.